Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere vraysun ile iç mekan ışıklandırmayı anlatacağım. Öncelikle render ayarlarımızı kontrol etmek için yukarıdan Render Setup düğmesine veya klavyeden F10 tuşuna basıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda ben çözünürlük değerimi çok fazla yükseltmedim. 800-600 olarak ayarladım ama çok kaliteli görünüş için en sonunda bu miktarı biraz daha artırabiliriz. V-Ray'e gittiğimiz zaman Frame Buffer'ın açık olmasını istiyoruz. Frame Buffer'ımız açık değilse açalım. Bir altındaki Image Sampler kısmında Adaptive DMC'yi seçtim. Ve bunun ayarlarında Minimum Subdivs değerini 1, Maksimum Subdivs değerini ise 20 olarak ayarladım. Color Mapping kısmına gittiğimizde Exponential Tip, Gamma'yı aynen bırakıyorum. Sub Pixel Mapping kısmını işaretledim. Yukarıdan GI'yi açmak için Indirect Illumination kısmında GI'yi işaretliyorum. Irradiance Map ve Light Cache seçili olduktan sonra Irradiance Map ayarlarında Very Low, Show Calculation Phase'i işaretledim. Light Cache ayarlarında ise Subdivs'i 600, yine Show Calculation Phase'i işaretledim. Ekranda sürekli bir pencere çıkmaması için render'dan sonra V-Ray Lock penceresindeki Show Window'u işaretsiz yaptım. Bunun dışında hiçbir ayarı değiştirmedim. İlk başta yapacağımız ayarlar bu şekilde. Daha sonra bu ayarlarda bir takım değişiklikler yapacağız. Penceremizi kapatıyoruz. Öncelikle mekan gayet basit bir mekan, iç mekanımız. Duvarlar bir pencere ve bir kapıdan oluşuyor. Pencere Max'in kendi hazır penceresinden Fixed Window. Kapı da aynı şekilde Max'in hazır kapılarından Pivot Door'dan çizildi. Normalde baktığımız zaman mekanın dışına gittiğimizde normal bir basit bir çizimden oluştuğunu görebiliyorsunuz. Bir tane V-Ray kamera koydum. Bu V-Ray kameranın ayarlarına bakarsak kameramız seçiliyken Modify'a gittiğimizde normal bir miktar fokus, yani yakınlaşma uzaklaşma ayarlarıyla oynadım o kadar. F-number'ını değiştirmedim. Daha sonra bu F-number'ı bir miktar düşürmemiz gerekebilir. Sadece renk tonajlarında nötral değerini seçtim. Shutter speed'i aynı şekilde değiştirmedim. Yani baktığımız zaman kamera ayarlarında da çok fazla bir şey yapmadık. Şimdi kameramızı yerleştirdik ve bugünkü konumuz vraysun koymaktı. Normal hemen ışıklar bölümüne gitmek için Create kısmında ışıklarımızda V-Ray ışıklarda Vraysun'a gidelim.
V-Ray Sun'da koymak istediğim ışığımı pencereden girecek şekilde top ekranda ayarlayabilirim gerçi. Mouse'uma basılı tutup sürükleyerek odanın içinde uygun bir yerde bırakıyorum. Benim için işte bir arka plan koyup koymak istemediğimi soruyor. Normalde bu mesaja evet deriz fakat koymayı unuttuğumuzu, evet demediğimizi düşünelim. Nasıl düzelteceğiz onu öğrenmek için. Yoksa buraya direkt olarak evet diyoruz. Çünkü arka plan en güzel V-Ray Sun, vray Sky ile birlikte ortak olduğunda güzel çalışıyor. O yüzden devamlı biz bu mesajı aslında evet diyoruz. Şimdilik hayır diyerek bu pencereyi kapattım. Güneşi koymuş olmama rağmen render aldığım zaman, bakalım renderımızı aldığımızda nasıl çıkacak? Karanlık bir ortam çıkacağını göreceksiniz. Neden derseniz, normalde güneş yerdeyken, yani yükseklik verilmediği takdirde hiçbir görevi bulunmuyor maalesef. Aydınlatma şiddetini artırmak ve değiştirmek için front veya left ekranlarınızda güneşlerinizi yine yukarıdaki move aracı seçiliyken yukarıya seçmemiş olduğumuz için arka fon rengi siyah ve ortam aydınlatması da arka fon rengi bizim için önemlidir.
V-Ray Sky'ı doğru taşıyarak uygun bir konuma getirelim. Şimdi bakalım nasıl olduğunu görmek için tekrar render aldığımız takdirde güneş ışıklarının gölgesinin içeriye doğru girdiğini görebileceksiniz.
Baktığımız zaman arka fon renginden herhangi bir aydınlanma olmadığı için sadece güneş vurduğu yere aydınlattı ve ortam gayet karanlık kaldı. Ben burada arka fonu vray sky olarak tekrar ayarlamak için render penceresini kapatıyorum. Ve klavyeden 8 sayısına basıyorum. Normalde yukarıdaki 8 rakamını kullanabileceğiniz gibi rendering menüsünde yer alan Environment seçeneğini seçerek de bu pencereye ulaşabilirsiniz. Baktığımız zaman listede şu anda arka plan olarak hiçbir şey ayarlı değil. Bizim yapmak istediğimiz şey neydi hatırlarsak? V-Ray'in vray Sky'ını işaretlemek. Ben bu şu anda gökyüzünü arka plan olarak verdim. Deneyelim tekrar isterseniz. Normalde arka fonu zaten biz güneşi koyarken de otomatik gelip gelmesini istemediğimizi bize soruyordu. O esnada evet deseydik bu kısmı tekrar düzeltmek zorunda kalmayacaktık. Ekrana baktığımız zaman ortamda hafif bir renk değişimi olduğunu görebiliyoruz. V-Ray Sun'ın şiddetini artırabiliriz. Fakat V-Ray Sun'ın şiddeti yalnızca vurduğu yeri aydınlattığı için, yani biz bu bölümde bir aydınlatma yapmak istemiyoruz ama ortamda bir aydınlatma yapmak istediğimiz için farklı bir ayar kullanacağız. Baktığımız zaman sadece bu bölümü aydınlık zaten yeterince aydınlık. Yani ışık gayet güzel bir şekilde düşüyor. Hatta belki biraz azaltılabilir. Fakat baktığımız zaman ortamda hiçbir aydınlık yok. Bunun için V-Ray Sun değerini artırmak yerine bu kısımdan çıkıyorum.
Vray Sky ile ilgili bir ayar yapmam gerekiyor. 8 sayısına veya rendering menüsünden Environment seçerek aynı pencereyi çıkarttım. Yine aynı şekilde yukarıdaki Material Editor düğmesine veya klavyeden M harfine basarak materyal slotumu açtım. Vray Sky'ı slotlardan herhangi birine instance copy olarak atıyorum. Ve baktığım zaman bunu güneşle kullanmayı istediğim için güneş modunu işaretliyorum. Aynı şekilde hangi güneşe bağlı olduğunu göstermek için None kısmına bastıktan sonra ekrandaki güneşime tıklıyorum. Burada vray Sun yazısını gördükten sonra bunun oluştuğuna inanıyorum. Normalde artık buradan yapmış olduğumuz şiddet ayarları, yani Intensity Multiplier kısmı güneşin şiddetini değil de ortam ışığını, yani arka planın aslında şiddetini ayarlamış olacak. Dolayısıyla mekanımızın da aydınlanmasına yardımcı olacak. Biz buradaki şiddeti bir yerine denemek için 3 sayısına çıkartalım önce isterseniz. Daha sonra tekrar bir render alarak baktığımız takdirde az öncekinden daha aydınlık bir mekan olduğunu göreceksiniz. Bu arada normaldeki renkleri net olarak görebilmek için aşağıda yer alan Display Colors in RGB Space'i işaretliyorum ve normalde gerçekteki görüntüsünün nasıl olduğunu bu şekilde görebiliyorum. 3 sayısı gayet iyi gelmiş gibi gözüküyor. Dilersek bunu bir miktar daha artırabiliriz. Ne kadar artırırsak güneşin şiddeti yerine ortam odadaki ışığın şiddetini artırmış oluyoruz. Dolayısıyla ışık şiddetinde bir değişiklik yapmadan mekanın içerisinde gayet güzel bir şekilde arka fon resmiyle değiştirmiş oluyoruz. Baktığımız zaman gayet hoş bir ortam olduğunu görebiliyorum. Belki güneşin şiddetini düşürebilirim bir miktar daha. Ortam ışığını birazcık daha artırabiliriz belki. İsterseniz ortam ışığını bir miktar daha artıralım. Bunun için tekrar materyal editör slotundan 3 yazdığım bölümü 5'e çıkarttım. Bir diğer anlatmak istediğim şey ise güneşin vurduğu alandaki keskinliği nasıl giderebiliriz? V-Ray Sun'da normalde şu anda baktığımız zaman çok keskin bir ışığın gölgesinin yere düştüğünü görüyoruz. Bunu değiştirebilmek için güneş ayarlarıyla oynamamız gerekecek. Bunu da yapabilmek için baktığımız zaman bu arada odamızın 5'te gayet güzel olduğunu görüyorum. Değiştirmeyi düşünüyorum. Bu ekrandan çıktım ve yapmak istediğim şey güneşin keskinliğini değiştirmek. Bunun için ekranımda önce güneşin seçiliyken Modify'a gidiyorum ve listeden Intensity Multiplier yazılı olan bölüm güneşin şiddeti biraz düşürelim demiştik hatırlarsanız. 0.7 yapalım isterseniz. Size Multiplier olarak gördüğümüz kısım ise güneşin gölgelerinin dağınıklığını ifade ediyor. Yani siz daha dağılan bir şekilde gölge düşsün isterseniz, daha ikindi tarzı bir güneşin gölgesi oluşsun isterseniz size multiplier'ı artırarak keskin gölgelerden kurtulabilirsiniz. Bu gün ışığını ne şekilde düşündüğünüze göre değişir. Ben size multiplier değerini 3 olarak ayarlıyorum ve şimdi tekrar render aldığım takdirde güneş ışınlarının daha dağılacak şekilde geldiğini göreceğiz. Evet, renderimiz gayet güzel oldu. Gerçekten içeriye giren ışıkta hafif bir güzellik var. Fakat baktığımız zaman gölgelerde bir miktar noise light görebilirsiniz. Hoşunuza gitmemiş olabilir. Bunu düzeltmek için güneşimizin normalde Shadow Subdivs ayarları var. Onları bir miktar artırmamız yeterli olacaktır. Ben bu ayarı 12'ye çektiğim zaman gölgelerdeki çözünürlük miktarını artırmış olacağım ve daha kaliteli oluşmuş olacak. Ozon değeri de ekrana mavilik veren kısım. Eğer mavilikten rahatsız oluyorsanız buradaki değeri sıfıra düşürebilirsiniz. Ozon değerini sıfır yapabilirim. Turbidity değerini de dilersek yine bu da ışığın rengiyle ilgili bir miktar eğer dilersek düşürebilirsiniz. Bunu da ben 2'ye düşürdüm şimdilik. Böylece normalde güneşimizin rengini ve aynı şekilde düşürdüğü gölgelerdeki kaliteyi de bir miktar artırmış olduk. Bir diğer istenilen şey de bildiğiniz üzere bu kenardaki duvarların kenarlarındaki çizgilerin daha belirgin olmasını isteriz. Orada gölgelerin daha net düşmüş olmasını isteriz. Bunu da render ayarlarından halledebiliyoruz. Yukarıdaki Rendering Render Setup yerine klavyeden F10 tuşuna da basabilirsiniz. Ve daha sonra GI ayarlarından, bunun için de Indirect Illumination'a geldim. Yapmam gereken tek şey vray Ambient Occlusion diye bir seçeneği işaretliyorum. Bu şekilde gölgelerin daha iyi ayarlanmasını sağlıyorum. Radius kısmı düşecek olan gölgelerin yarıçapını, Subdivs de bunların çözünürlüğünü ayarlıyor. Buradaki miktarı 16'ya çıkarayım. Radius'u 10 olarak önce deneyelim. Eğer beğenmezsek tekrar düzeltebiliriz. Aldığımızda evet, kısmi render alsak aslında biraz daha kolay olacak. Kısmi render alabilmek için biliyorsunuz yukarıdaki Render Region Render'ı kullanabiliriz. Region Render özelliğine basıyorum. Görmek istediğim alanı bir pencere içerisine aldıktan sonra render'ımı tekrar başlatayım. Render'ımı tekrar başlatayım. Ve sadece görmek istediğim alanda duvar çizgilerinin netleştiğini, daha güzel bir görüntü olduğunu görebileceksiniz. Radius da çok kötü durmadı. Daha artırmak istersek radius değerini artırabiliriz. Çözünürlük değerimiz yüksek olmadığı için En güzel şekilde gözüküyor aslında şu anda. Fakat biz yine de gölgelerden çok memnun değilsek bir diğer yapabileceğimiz diğer bir ayar yine render ayarlarındayken Irradiance Map ayarlarını değiştirmek. Very Low yerine kendimizin ayarlayacağı bir custom seçeneği ve minimum rate'i -3'e, maksimum rate'i de 0 değerine düşürsem, daha sonra da bunların yine gölgeleriyle ilgili ayarlar için subdivs'ini 100'e, diğer samples değerini de 40'a değiştirdiğim zaman istediğimiz gibi bir görüntü artık elde edeceğiz. Bakalım son renderımız nasıl oldu? Kısmi render'dan kurtulalım. Render'ı iptal ettim. Yeni bir render alıyorum. Render süresini kısaltmak için aradaki bazı kısımlarda durdurdum. Videoyu izlerken ben de neden bu kadar kısa sürede render almıyor diye düşünmeyin. Evet, renderımız tamamlandı. Gayet güzel bir render oldu. Eşyaları olduğunda, malzemeleri olduğunda sonuç çok daha güzel olacak. Ben bu dosyayı canlı slick olarak PNG formatında kaydettim. Dolayısıyla bir arka plan resmini de Photoshop'ta çok kolay bir şekilde ekledim. Baktığımız zaman gayet güzel bir sonuç elde ettiğimizi görebiliyoruz. Dilerim bu uygulama sizin için de faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.